Merhabalar, mutfağım ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 10 dakikada yapabileceğiniz dereotlu poğaça tarifi veriyorum. Yapıp ve deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Şimdi tarifimizi yapmaya hamuru yoğurmakla başlıyorum. Şöyle yoğurma kabıma 125 gram kadar tereyağını aldım. Havalar çok sıcak olduğu için tereyağı bayağı bir erimiş. Şimdi içerisine siz isterseniz margarin veya sade yağ da kullanabilirsiniz. İçerisine yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı da yoğurt ilave ediyorum. Önce şunları güzelce bir karıştırdım. Şimdi içerisine bir tane yumurtanın akı, sarısını üzeri için ayırıyoruz. Bu arada oğlum da bana yardım ediyor. Bir tane de kabartma tozu ilave ettim. Üzerine bir yemek kaşığı sirke. Şimdi unumu ilave ediyorum. Toplamda 4 su bardağı kadar un kullandım. Unun bir miktarını ilave ettikten sonra içerisine bir tatlı kaşığı da tuzunu ilave ediyorum ve spatula ile şöyle güzelce karıştırıyorum. Hamurum iyice katılaşıncaya kadar spatula ile karıştırdım. Daha sonra elimle yoğurmaya başlıyorum. Her zaman söylediğim gibi unu kontrollü bir şekilde ilave edin. Unun markasına, yumurtanın büyüklüğüne göre değişiklik gösterebiliyor. Şimdi bunları güzelce karıştırıyorum. Şöyle çok fazla videomuzun olmaması için bazı kısımlarını kestim. Şimdi hamurumuzun kıvamı şöyle biraz bana yumuşak geldiği için, benim tereyağım çok eridiği için hamurum un fazla aldı. Şimdi bunu da karıştırdım. İçerisine dereotunu ilave ediyorum. 3-4 dal dereotu kullanabilirsiniz. Benim taze dereotum, pardon kusura bakmayın. Taze dereotum olmadığı için buzluktaki dereotumdan kullandım. Bu arada bunun da poşetini açamadım. Şimdi şöyle dereotunu zaten bir 10 dakika öncesinde buzluktan çıkartmıştım. Şöyle elimle parçalayarak içerisine ilave ediyorum. Şimdi dereotunu da tamamen hamura karışıncaya kadar yoğuruyorum ve poğaçamız artık hazır.
Videomun bu kısımlarını da hızlandırdım ki sizi çok fazla oyalamamak için. Şimdi kıvamını da size göstereyim. Gördüğünüz gibi gayet yumuşak kıvamda bir hamur. Şimdi tepsime de yağlı kağıdımı aldım. Üzerine mandalina büyüklüğü kadar toplar alıyorum ve elimle yuvarlayıp hafiften üzerine bastırdıktan sonra tepsime yerleştiriyorum. Şekli tamamen size kalmış. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Şimdi hepsini yerleştirdim. Şöyle yaklaşık 22 tane, yani yanlış da saymış olabilirim ama 18-20 tane falan çıktı. Bu dediğim gibi büyüklüğü ve küçüklüğüne göre değişebilir. Şimdi ayırdığımız yumurta sarısını üzerine sürüyorum. Yumurta sarısını da sürdükten sonra son olarak çörek otu serpiyorum. Ben sadece çörek otu kullandım. Bunu da serptikten sonra önceden ısıtılmış 200 derece fırında pişiriyoruz. Yaklaşık yarım saatte pişiyor poğaçalar. Şimdi poğaçalarımın son halini gösterirken artık ben de size veda edeyim. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil işaretini açarak da verdiğim tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.